Merhaba arkadaşlar. Daha önce YouTube'da falan araştırmama rağmen çok fazla bilgi bulamadığım bir konuyu şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Aracımız ticari kapalı kasa arkadaşlar. Şuraya cam attırmak istemiştim. Çünkü arkası bazen olur olmaz hani yolcu oluyor. Bir de hani koltuk attırma durumu da olacak. Ama nelerin hani yasal olaraktan yapılabildiğini yapılamadığını bilmiyordum. Araştırdığım kadarıyla YouTube'da şu bu video falan izledim ama tam kesin böyle bir videoyu belki ben bulamadım. Şimdi muayeneye gelmişken sormak istedim. Şu yan kapılar, açılan kapılar arkadaşlar. Açılmayan değil bakın. Sürgülü açılan yan kapılar arkadaşlar. Ticari olmasına rağmen cam attırdığımda, muayeneye ve geldiğimde bir sene sonra artık problem olmayacağını söyledi buradaki görevli arkadaşlar. Şimdi ben de artık bunun üzerine sanayiye gidip camları açtırmayı düşünüyorum. Şuraya da bir tane koltuk. Ama koltuğun problem olduğunu muayeneye gelmeden önce tabii ki onu da sökeceğiz arkadaşlar. Bu bilgi benim araştırdığım bilgilerden bir tanesiydi. Bulamamıştım. Belki sizin de işinize yarar ya da bu şekilde bir planı, düşüncesi olan arkadaşlar vardır. Muayenede sıkıntı olmuyormuş. Kısacası bu arkadaşlar söyleyebileceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.